Arkadaşlar, film serimizi çok beklediğinizi biliyorum. Şimdi o yaptığım film serisi için onları göstereceğim. İlk olarak bu zaten bir uçak. Uçak olacak. Şimdi Godzilla'cılar hiç üzülmeyin. Sizin için bir Godzilla tasarladım. İlk olarak Holy Tiger. Daha bunun arkadaşlar çizgilerini kırmızılı yapacağım. Ve gözünü her şeyini arkadaşlar düzelteceğim bunun. Çekimler zaten yarın başlayacak da. Ertelemek zorunda kaldım. Bunların çünkü çok fazla titan var. Ebirah gibi. Ebirah'ın da sırtını dikenler yapacağım daha. Böyle Ebirah bayağı büyük. Şimdi <clears throat> Ebirah'ın uzunluğu arkadaşlar 17 santim, 16 santim kadar. Holy Tiger böyle. Şu anda görüyorsunuz orada. Holy Tiger'ı koyalım. Şimdi <clears throat> Kumonga. Kumonga'yı arkadaşlar boyayacağım. Kumonga bu. <clears throat> O bildiğimiz Kumonga gibi boyayacağım. Bayağı büyük yine. <clears throat> Kong'un figürü de zaten Kong figürünü alacağım arkadaşlar. Godzilla alamayacağım. Ama Godzilla'cılar için dediğim gibi Godzilla figürü yaptım. Kong'un boyu bu kadar. 15 santim. Şimdi <clears throat> bunları da ileriye koyalım. İnsan karakteri olarak bunu kullanabilirim. Küçük olduğu için. Başka ne kullanabilirim bilmiyorum. Bu arkadaşlar robot olabilir. Evet, robot olacak bu da. Bunu Titanlar ele geçirecek arkadaşlar filmde. Yani ben niye spoiler veriyorum size ya? Neyse, değiştirin bunu. Bu olacak filmde. Bayağı küçük bu da. Böyle. Sonrasında arkadaşlar şimdi bu güçlü bir titan olacak. Bu deniz titanı. Titanosaurus'a benziyor biraz. Kuyruğu falan şöyle. Biliyorsunuz bu böyle bayağı bir titan gibi, titanlara benziyor. Bunu güzelleştireceğim, en sonunda size güzel bir şey çıkaracağım. Bir de arkadaşlar şöyle Skull Crawler olabilir. Mutasyona uğramış. Arkadaşlar şimdi bakın. Bu hangisi sizce, böyle mi yapayım? Yoksa diğer türlü mü yapayım? Bacak burada mı olsun? Yoruma bunları yazmayı unutmayın. Yorumları açacağım zaten kapanırsa da. <clears throat> Filmi çok beklediğinizi biliyorum. Ben de çıkarmak için uğraşıyorum. Zaten evler falan tamam. Gemiler, evler. Hatta Kong'un taşınacağı gemiyi çok merak edenler olmuş. Kong'un taşınacağı gemiyi yaptım arkadaşlar. Şimdi size onu da göstereyim. Daha zincirleri falan olmadan. Şöyle Kong'un taşınacağı gemi.
Şöyle zincirlerini de şöyle koyayım arkadaşlar, bir kaldıralım. Kong'un taşınacağı gemi arkadaşlar yaklaşık bir buralar arkadaşlar şeyden çalışma yaptığım için biraz dağınık. Göstereyim bunların hepsini size. Bunların hepsini size göstereyim. Dersim de var arkadaşlar. Daha başlamadı. Şöyle koydum. Bir bakayım. Şöyle koyalım. Şu anda görüyorsunuz siz. Arkadaşlar uzunluğu yaklaşık 47 santimetre. Yani Kong figürü zaten bakın. Kong'un figürü şu kadar. Bu kadar boyda. Kong'un taşındığı gemi. Şöyle gösterelim. Burası zaten o insanların olduğu yer şura. Burada da şurası helikopter yeri. Daha bitmedi. Vinçler, zincirlerin geçtiği yer zincir. Şimdi geçelim. Devam edelim titanlarımıza. Şöyle bir ev var bir de. Onları boş ver şimdi. Gemileri de geçelim. Gemimize koyalım. Bu arada şöyle bizim hatırlarsanız şeyimiz vardı. Uçak gemimiz vardı bir tane arkadaşlar. Kocamandı. Uçak gemisini arkadaşlar küçülttüm. Uçak gemisini ikiye böldüm böyle. Biri o, biri de bu. Bakın böyle uçak gemisi. Aynı boyutta bununla. Şöyle koyayım. Aynı boyuttalar. Uçak gemilerimizi de koyalım. Şuraya koydum. Şimdi titanlara geçelim artık. İkisini de değiştirip duruyoruz. Buna da arkadaşlar yeşillikler koyacağım. Bunu biliyorsunuz. Square Buffalo olacak bu. Şimdi benim çok sevdiğim Siren Jaw. Siren Jaw'u biliyorsunuz zaten. Hani Kong'un öldürdüğü var ya. Daha üstlerini falan yeşile boyayabilirim. Bakın şuradan sırtındaki dikenleri görebiliyor musunuz? Şuradaki. Bakın bu şu kamuflajlı arkadaşlar. Bu kamuflaj yapmaya çalıştım. Böyle bir şey ortaya çıktı. Siren Jaw da böyle. Sonrasında Siren Jaw'u ben çok seviyorum. Godzilla'dan, Kong'dan sonra Godzilla, ondan sonra da gidiyor öyle. Siren Jaw da onlardan biri. Şimdi bunun Mothra kırması arkadaşlar. Bu benim Mothra. Bu iyi. Bunu da boyayacağım da. Şu anda görüyorsunuz. Şöyle kanatlarını da göstereyim. Kanatlarını da boyayacağım. Böyle bir Mothra. Toho Mothra'sına da benziyor. Böyle bir Mothra.
Şöyle. Şu şöyle ağ atıyor arkadaşlar. Kumonga. Bu da Mothra. Mothra'yı da şuraya koyalım. Şimdi Pacific Rim robotu. Bu robotu şöyle göstereyim. Şöyle her tarafı oynuyor. Bu da Pacific Rim robotu. Bu arkadaşlar iyi filmde diğer titanlara karşı savaşıyor. Bunu da koyalım böyle, bakın gemide şu kadar bir boyutta onun yanında. Holy Tiger dediğim gibi devasa zaten. En büyüklerden bir tanesi Kumonga'dan da hepsinden daha büyük. Tekrar koyalım. Film seti için hazırlanıyoruz arkadaşlar. Siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Güzel şeyler. Bu da gemimiz, Godzilla'nın paramparça ettiği gemi. Şimdiki arkadaşlar bayağı güzel oldu bu. Görüyor musunuz? Evet. Bakın. Ağaç var tepesinde. Ağaç, adamın ağaç. Bunu daha boyayacağım, güzelleştireceğim arkadaşlar. Bu da böyle şey, adını unuttum arkadaşlar bunun. Kaplumbağa biliyorsunuz, üstünde ağaç, dağ falan var. Bu da o, şunu da hemen şuraya şöyle koyalım. Şimdi zaten bunu biliyorsunuz. Bu da arkadaşlar filmimizde var. İyi rolde. Ya niye söylüyorum ben iyi rolde olup olmadığını? Boş verin. Kötü rolde. Böyle bir atomik nefesi var. Atomik nefesi daha mavi arkadaşlar. Boyayacağım. Daha açık bir mavi olacak yani. Açık olacak mavisi. Bakın. Şu ucundaki maviliği görüyor musunuz? Bakın şuradaki. Oradaki gibi olacak. Bunu da şöyle koyalım. Şimdi Godzilla'cılar. Şimdi Godzilla'nın atomik nefesini göstereyim. O Godzilla'nın atomik nefesi bu arkadaşlar. Böyle bir atomik nefesi var. Şimdi görün. Hazır mısınız? Geri git lan. Bu arkadaşlar o bildiğimiz Kong'la savaşan, yani Legendary Godzilla'sından daha çok Zilla'ya benziyor. 1988 Zilla'ya. Ama yine sizi Godzilla'cılar için bunu yaptım. Şöyle daha arkadaşlar her tarafını güzelleştireceğim. Görüyorsunuz şu anda. Evet, hazır mısınız? O zaman gösteriyorum.
Dikenleri çok iyi oldu. Arkadaşlar, ben açıkçası çok beğendim. Başrol oyuncusu bu. Bu Godzilla'nın filmi olacak arkadaşlar. Benim Godzilla'm bu. Kong'u aldığımda da zaten bununla savaşacak. Ama size sonra başka Godzilla'lar da yapabilirim. Şöyle sırt dikenlerinin arasını göstereyim. Şöyle bakın. Bakın. Atomik nefesi nerede? Hı. Bakın şimdi. Burada boşluk. Bildiğiniz Godzilla'nın dikenleri gibi yaptım. Godzilla'nınki gibi değil. Şöyle. Bu arkadaşlar bizim bildiğimiz Godzilla'dan daha çevik. Ve bayağı da güçlü yaptım. Onun en az onun kadar güçlü yaptım. Şöyle yapalım. Şöyle. Bakın. Rengini görüyorsunuz zaten şeyin. Dikenlerinin. Dikenleri de efsane oldu bu arada. Şimdi atomik nefesini takalım. Durun, bacaklarını biraz daha şey yaparsam havaya atomik nefes atıyor veya yere atabilir. Yere nasıl atacağını da göstereyim. Yere de bakın. Bakın. Stop motion bu arada arkadaşlar. Ama yani eski yaptığım stop motion'lardan çok daha güzel olacak. Bu Godzilla'yı da arkadaşlar sizin için. Umarım memnun olmuşsunuzdur Titanlardan. Bu kadar çok Titan var filmimizde. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle sırt dikenlerini de bir daha göstereyim. Bakın boşluk var. Aynı Godzilla'nınki gibi şurada. Böyle arkadaşlar. Godzilla'mız da böyle. Bunu daha boyayabilirim. Görüşmek üzere. Titanlarımız böyle. Gördüğünüz gibi birçok titan var. Zaten filmin adı da War of the Titans. Titanların Savaşı. Görüşmek üzere. Çok yakında size sunacağım.